Eşi mi?
Cemal'in eşi mi açtı dedin kapıyı?
Evet.
Ne zaman?
Anlattım ya bu akşam. Birkaç saat önce yani.
Nasıl yani, Cemal evli miymiş?
Ne bileyim, öyleymiş işte.
İyi de biz bunu niye bilmiyoruz?
Ben siz biliyorsunuz sanmıştım.
Hayır canım, bilmiyorduk. Ayrıca niye gizli tutsun ki böyle bir şeyi?
Anlamadım ama hoşuma gitmedi.
Kusura bakma Cemal ya. Başını derde soktum.
Keşke açmasaydın kapıyı.
Haklısın. Ama ekip arkadaşın olduğunu bilsem gerçekten açmazdım. Üf, iş aldın başıma benim yüzümden.
Boş ver. Senin bir suçun yok ki. Zaten öğreneceklerdi.
Peki şimdi ne yapacaksın?
En başta yapmam gerekeni yapacağım. Anlatacağım her şeyi.
Biraz geç kaldın. Haber bize çoktan ulaştı. Halbuki biz senden duymak isterdik.
Galiba Ezgi arkadaşım sizle konuşmuş.
Kimin konuştuğu önemli değil. Önemli olan senin böyle bir bilgiyi bizden saklamış olman.
Personel dosyanda da yazmıyor oğlum evli olduğun.
Biz Sedef'le evleneli daha bir ay oldu. Size ulaşan dosya henüz güncellenmemiş olabilir. Meseleyi sizden sakladım çünkü bu sizin bildiğiniz türden bir evlilik değil.
Ne türden bir evlilik peki?
Formalite evliliği müdürüm.
Cemal'e bak sen. Sır küpü çıktı.
E, insan evli olduğunu niye saklar ki?
Vallahi bence de saçma.
Ya ben şimdi laf taşımış gibi oldum. Keşke size bahsetmeseydim.
Saçmalama canım. Sen söylemesen biz zaten başka yerden duyardık.
Aynen.
Yine de benim yüzümden fırça yemesi gücüme gidiyor.
Cemal yalan söyledi. Sadece bize değil, sana da. Oysa şunu anlaması lazım. Bu ekipte kimse kimseden bir şey saklamaz.
Peşin hüküm vermeyelim bence. Cemal'i de dinlemek lazım.
Neyse.
Sedef benim çocukluk arkadaşım. Kendisi birkaç yıllık öğretmen. Birkaç ay önce tayini çıktı. Hem de bayağı uzak bir şehre. Biz de o gitmesin diye aramızda formalite icabı bir nikah kıydık.
Sırf tayine gitmemek için mi yani?
Evet müdürüm.
Ayıp etmişsiniz. Hepimiz zorunlu görev yaptık, gıgımız çıkmadı.
Haklısınız başkomiserim. Ben de yaptım. Ama Sedef'in durumu farklı. Babası çok hasta. Bakıma ihtiyacı var. Doktorlar birkaç ay ömür biçti adamcağıza. Sedef onu bırakıp gidemezdi. Çaresiz de anlayacağınız.
Eş durumundan tayin olmasın diye nikah kıydınız.
Evet başkomiserim.
Buna usulsüzlük denir biliyorsun değil mi?
Söz veriyorum bu işi temizleyeceğim. Boşanma davası için dilekçe verdim. Birkaç hafta içinde bu iş bitecek. Durumu sakladığım için sizden özür dilerim.
Pekala, çıkabilirsin.
Sağ olun müdürüm.
Ama hayatına çeki düzen vereceksin. Kafan burada olacak, başka yerde değil. Özel hayatındaki sorunları işine yansıtmayacaksın. Sonra seni üzmek durumunda kalırım. Tamam mı?
Anladım müdürüm.
Ha, kağıt üstünde evlilik yani. Anladım.
Biz de şaşırdık duyunca. Neyse, çok yüklendi mi Rıza baba?
Eh biraz.
Olur o kadar olur. Bir daha böyle şeyleri saklama, tamam mı oğlum?
Hı hı.
Bir yerlerden bize bahsetmediğin bir çocuğun falan çıkar mı Cemal?
Çıkmaz. Komiserim. Merak etme.
Hı hı.
İyi.
Nasıl geçti?
Ne nasıl geçti?
Yani Rıza babalarla.
Şahane ya, süper. Daha iyisi mümkün değil olamazdı.
Bana niye tersleniyorsun?
Ortada hiçbir şey yokken gidip hesap vermek durumunda kaldım. Ondan olabilir mi?
Nasıl hiçbir şey yokken? Evliymişsin, kimsenin haberi yok. Daha ne olması lazım?
O iş öyle değil.
Nasıl değil? Evinin kapısını karın açıyor.
Sedef benim en yakın arkadaşım. Tamam?
O kadar yakın ki bastım nikahı diyorsun.
Evet bastım.
Hayırlı olsun.
Kız tayin olmasın diye. Hasta babasına bakabilsin diye.
O ne demek ya?
Uzun hikaye. Bir daha da hiç anlatasım yok, kusura bakma. Ben birini seveceğim. Sahiden evli olacağım. Saklamayı falan bırak. Adını dilimden düşürmem. Kimse de öyle tesadüfen tanışmaz, merak etme.
Teşekkür ederim.
Tamam koyarım ben. Sağ ol.
Selam. Gidiyorsun galiba.
Evet. Ya kusura bakma ama biraz tuhaf oldu tanışmamız.
Sen kusura bakma. Babanı duydum, çok geçmiş olsun.
Teşekkürler. Cemal olmasaydı çok zordu işimiz. Şimdi en azından bir umudumuz var.
İyi haberlerinizi alırız inşallah.
Gidince ara. Haber ver bana.
Olur. Dikkat et kendine. Yediğine içtiğine dikkat et. Çok yorulma. Arada böyle göz kulak olur musun? İş güç bu unutur kendini.
Tabii.
Abartma. Ben bakarım başımın çaresine.
Olsun. Hem ekip arkadaşın hem komşun. Ezgi'ye emanet ediyorum seni.
Hadi otobüsü kaçıracaksın hadi. Evdekilere selam söyle.
Baş üstüne.
Avukat işi tamam. Bir iki haftaya boşanıyoruz.
İyi. Hayırlı olsun mu denir, ne denir?
Bilmem. Daha önce hiç boşanmadım.
Evlenmiş de sayılmazsın.
O da doğru. Ha bir de az önce Sedef öyle demek istemedi. Giderken.
Nasıl? Ne dedi ki?
İşte beni sana emanet etti falan ya. Öyle bir ablalık damarı vardır onun. Üstüme titrer biraz. Yanlış anlama yani.
Yok canım, ne yanlış anlayacağım. Bana ne senden? Emanetmiş. Daha neler. Ha bu arada yolun ortasında arabam kaldı. Onu oradan alır mısın lütfen?
Sağ ol ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.